Hemşirelik okurken ebelik çap yapılır mı? İlginç bir soru. Hemşirelik ve ebelik bir programı yaptık biliyorsunuz YouTube'da. YouTube'da var videoları. Ebeliği de çok güzel anlattı gelen hocamız.
Hı hı.
Ebelik sadece bayağı kadın mesleği, onu unutmayın. Hemşirelik cinsiyet yok.
Cinsiyet ayrımı gözetilmiyor ama ebelik ve hemşirelik birbirine çok yakın meslekler olmasıyla beraber bir ayrımı var.
Hı hı.
Şöyle ki ebelik mesleğinde kadın doğuma özgü dersler alınıyor. Mesela doğum öncesi dönem, doğum sonrası dönem, riskli doğum gibi.
Hı hı.
Ama hemşirelik insanı doğum öncesi dönemden alıyor ve yaşamın tüm süreçlerinde takip ediyor ve ölüm sonrasında da hasta yakınına bakım veren bir meslek grubu. O yüzden hemşirelik ve ebelik eğitimleri farklıdır.
Hı.
O yüzden hani kişilerin tabii ki kendi
Çapta yapabilirsin istiyorsan tabii yani.
<chuckles> isteklerine bağlı.
Ama çok ortak dersleri de var değil mi?
Ortak derste temelde birkaç tane var ama dediğim gibi yani ebelik bölümünde genellikle kadın doğuma özgü dersler var ve bu alanda çalışıyorlar. Yani kadın doğum alanında çalışıyorlar.
Hı hı.
Hemşireler işte acilde de çalışabilir bir hemşire mezun olduktan sonra ameliyathanede de çalışabilir, yoğun bakımda da çalışabilir veya psikiyatri servisinde de çalışabilir.
Evet. Peki hemşirelikte bir ebe kadar kadın doğuma dair, yani hemşire doğum yaptırabilir mi?
Hemşireler tabii ki kadın doğum hemşireliği alanında eğitim alıyorlar. Onlar da doğum yaptırabilirler veya şeye girebilirler, kadın doğum servislerinde bulunabilirler.
Hı. Yani o hani ebelikle hemşirelikle çap yapacağına mesela hemşirelikle bir başka alanda çap yapman sanki daha efektif olur onun için, değil mi? Uzmanlık katması açısından sormuş o çünkü.
Genel Doğru söylüyorsunuz. Genelde hemşirelik ve ebelik te çap yapan olmuyor.
Hı hı.
Yani mesela hemşirelikte yaparken fizyoterapi alanında veya hemşirelikte yaparken beslenme alanında yapanlar oluyor, olabiliyor.
Hı hı.
Ama ebelik veya hemşirelik arasında bir çap yapan ben şimdiye kadar rastlamadım.
Evet, yani çok şey hani benzer oldukları için evet ders programları hocam farklı diyor ama Deniz bence hani hemşirelikle beslenme diyetetik çapı ya da işte hemşirelikle yapabileceğin başkalarına bak hani o çap sanki sana daha bir avantajlı olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.